Nijerya'da Türk okulunda çalışan bir öğretmenin başına ilginç, bir o kadar da ibretlik bir hadise geldi.
Nijerya'da Türk okullarında öğretmenlik yapan bir arkadaşımız yaz tatiline gidiyor. 2-3 ay sonra, 2 ay sonra evine döndüğünde bakıyor ki bütün kitapları hepsi karıncalar tarafından yenmiş, toz olmuş hepsi.
Nijerya'dan tatil için Türkiye'ye gelen öğretmen 2 ay sonra döndüğünde kitaplarının tamamını karınca ve güvelerin yediğini görür. Geriye sadece bir kitap kalmıştır.
Sadece Kur'an-ı Kerim'e dokunmamışlar. Hatta Kur'an-ı Kerim'in de yani o sayfaların etrafını biraz yemişler ama harflere dokunmamışlar.
Kur'an-ı Kerim'e de ilişen karıncalar sayfaların kenarını yediği halde ayetlerin yazılı olduğu çerçevenin içine hiç dokunmamıştır. Hicr suresinin 9. ayetinde geçen Kur'an-ı Kerim'i biz indirdik. Elbette onu yine biz koruyacağız hükmünü akıllara getiren ibretlik olay, bilimsel olarak yorumlanmak istendiğinde mürekkebin içindeki bir maddeyle Kur'an'ın haşerattan korunmak istendiği söylenebilir. Ancak aynı mürekkeple yazılan sayfa kenarlarındaki süslemeleri karıncaların yemesine rağmen yazılara ilişmemeleri ise oldukça düşündürücü.